Ne oldu abi? Bak konuştu konuştu Fahrettin Hoca, Sağlık Bakanı. Akşam konuştu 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 konuştu. En sonunda bir soru geldi. Değil mi? Ne dediler? Lise öğrencileri dediler. Bekliyor dediler. Ne dedi? O da dedi. O da dedi. Bizim konumuz içerisinde konuşuyoruz mutlaka. İşte iller var, şunlar var, bunlar var. Mutlaka bir açıklama yapılacak pazartesi öncesinde. Dedi mi? Dedi. Geliyor. Şimdi ne oldu? Fahrettin Hoca, ben bayağı seyrettim. Hep beraber çocuklarla, kızlarımla beraber seyrettik hatta. İşte yok mutasyon şöyle, mutasyon böyle, yok riskler var, çok acayip gelişmeler var. İşte sayı sürekli artıyor, vaka sayısı sürekli artıyor. Sürekli, yani iyiye dayalı hiçbir şey söylemedi. Öteki o siyasi konuşmalar hariç, işte yok aşıya para verildi, verilmedi, bilmem ne oldu, şöyle oldu, böyle oldu falan. Onlar bizi ilgilendirmiyor. Onlar parayla ilgilenen insanlar ki biz teknolojiyle ilgileniyoruz biliyorsunuz. Biz Garaj Tayfa ekibi olaraktan ama bizim derdimiz ne abi? Bizim derdimiz pazartesi günkü sınavlar. Değil mi? Şimdi ne anlattı bütün bir saat, 1,5 saat boyunca? İşte böyle böyle vaka sayıları sürekli artıyor. Durum işte aslında iyi değil. Mutasyonlu durumlar var. İşte vaka sayıları 9.000, 10.000'e çıktı. İşte çok kötü illerimiz var. İşte çok berbat durumda olan yerlerimiz var. Evet biraz daha iyi durumda ama kötü olan yerlerimiz var. Yani anlattığı şeylerde iyi olan hiçbir şey yok. Konu geldi, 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 geldi. En son muhabir dedi ki hocam dedi böyle böyle pazartesi yüz yüze eğitimde sınavlar var. Çok özür diliyorum, pardon. Çok özür diliyorum. Evet yine ben. Konu direkt geldi, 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 geldi. Hocam dedi pazartesi. Sona bırakılmasının zaten özel bir sebebi var. Bugün ne perşembe, yarın ne? Cuma. <laughs> Yarın son gün. Anlatabiliyor muyum? Ha, cumartesi toplanabilirler. Bakın dikkatinizi çekerim. Ama bir şeyler geliyor. Ne geliyor?
Ben hep iyimser oldum. Ben hayatım boyunca hep olaylara iyimser baktım. İyi gözle baktım. Yani hep de o kafada bir insandım. Yani bir olaya hangi gözle bakarsan onu görürsün. Ya bir dakika, bir dakika abi, bir dakika, insanlar bekliyor. Tamam, sen de evet. Bu da benim üniversitedeki proje grubu. Bunlarından bir tanesi. Okey, okey, okey. Sizin mesajlara da bakıyorum. İçlerinizde üzgün olanlarınız var. Acele etmeyin üzülmek için. Daha henüz kaybedilmiş hiçbir şey yok. Arkadaşlar, bakın zaten biz pazartesi günü sınav olacağız. Bizim şu anda elimizde olan durum bu. Yani bizim elimizde olan hani olacak mı olmayacak mı kararına göre biz moralimizi bozmamızın <laughs> gereği yok. Zaten elimizde olan pazartesi günü sınav olacak yani sonucu. Biz bunu biliyoruz zaten. Bak şimdi şöyle bir durum var. Pazartesi günü sınav olacak. Bu durum bu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi iki tane şık var. Pazartesi günü sınav olmayacak. Veya pazartesi günü sınav olacak. Yani bunun altı yok zaten. Bu kadar. Yani bunun için ha ama bakın bir daha söylüyorum. Çok lütfen akıllı olun. Ha bir şey için ümit vermiyorum. Bak ümit vermiyorum. Umut her zaman var. Bende var. Sizde var mı yok mu bilmiyorum. Bende her zaman var bu. Şöyle bir şey var. Mantık çerçevesine oturttuğun zaman yapılan konuşmalar bu işin mutlaka çok riskli olan bölgeler ki Karadeniz, Samsun, Ordu, Trabzon, Giresun, Rize, bunların mutlaka olmayacağı. E sen şimdi ülkenin kalkıp yarısına sınav yapmayıp yarısına sınav yapabilir misin? Öyle bir şey olabilir mi? Bu sefer sen diğer yarısına yapmaya kalktığın zaman öteki yarısında yok kardeşim oraya iptal ediyorsun, bizi niye iptal etmiyorsun denmez mi? Bu ayrımcılığa gitmez mi? Lütfen bakın. Bakın bir daha söylüyorum. Ümitlendirmiyorum ama olan biteni iyi takip edin. Ha son güne bırakılmasının sebebi son gün olan şeyler her zaman çok mutlu eder insanı. Bunu sakın unutmayın. Bizim kendimize göre aldığımız çok güzel haberler var. Neyse. <laughs> Bir şey demiyorum. Sağlıcakla kalın. Sırf sizin için bu videoyu hazırladım. Haberiniz olsun. Bu videoyu herkese gönderin, bilsinler.
Bilsinler. Yarın, bakın bir daha söylüyorum. Mutlaka sınavların iptal olacağı yerler kesin. Ha bunun şu aşaması var. Ya komple hepsini mi iptal edelim yoksa sadece burası var. Ama sınavların iptal olacağı iller kesin. Artık bundan sonraki yani şimdi %50 %50 olan kısmı hep derim ya abi ne kadar ihtimal görüyorsun, yüzde kaç? %50 %50 %75'e çıktı. Ha bundan sonrasını bilemem. Biliyorum da söyleyeyim. <laughs> Ayıp olur. Neyse dikkat edin kendinize. Garaj tayfası, garaj. Aa hiç şeyleri söylemedik. Yıldız Teknik Bilgisayar, Mustafa Şentürk, Mustafa abi, bilgisayar mühendisi, 4. üniversite. Abi yuh. Sizin yüzünüzden ne hale geldik ya. Neyse hadi dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere. Abone ettirin, abone olun, abone kalın, haberdar olun, haberdar kalın. Dikkat edin kendinize. Öptüm sizi. Bye.